Irak'tan yüksek öğretim için Türkiye'ye gelen Türkmen gençlerle Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi Kütüphanesi'nde eğitim uzmanı Seçkin Akyün'ün gerçekleştirdiği bilinç ve farkındalık sohbetleri devam ediyor.
İşte zorluklar diyoruz ya, olumsuz gibi hayatımıza girer. Önce bir kaostur, önce bir telaşlarız, panikleriz, korkarız, çaresiz gibi hissederiz. Ama bir bakarız ki çözümün odağı olmuştur o zorluklar.
Yüksek öğretim için Türkiye'yi tercih edecek gençlere Ankara Gazi Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü 1. Sınıf öğrencisi Cihan Ali Beyatlı.
Önemli olan bir hedefinizin olması ve o hedefi sonuna kadar mücadele edip gerçekleştirmeniz.
Kayseri Erciyes Üniversitesi İnşaat Mühendisliği 1. Sınıf öğrencisi Hamza Ali Tahaoğlu.
Şu sözü söylerim ben, peşinden gidecek cesaretin varsa bütün hayaller gerçekleşir.
Ankara Gazi Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü 1. Sınıf öğrencisi Melek Ali Beyatlı.
Önemli olan yani herhangi bir meslekte olursanız olun ama o mesleği de en iyi yapan siz olmalısınız.
Mesajlarıyla seslendiler. Merak edilenler ve daha fazlası eğitim uzmanı Seçkin Akyün ile Eğitim Varsa Gelecek Var programıyla Türkmeneli Televizyonu'nda.